Kirpiklerim benim gibi kaçını harcadı bilinmez. Beni oyalama. Seni sırtımda dağ dağ gezdiririm de öyle her adama karşımda diz çök denilmez. Ey benim kanım, sen değil misin her fasılada rastladığım, defalarca kaçındığım, üstünü örttüğüm her bahsin düzlüğünde umutlarımı patlamış lastik gibi gümleten? Beni oyalama. Avuçlarım şakaklarıma ulaşmış. Beni oyalama. Ceket giysem de gömleğime kan bulaşmış. Rüzgarı yüzüme çevir. Bir fırtına yükü bindi sırtıma. O da köstek olmazsa hatırım kalır. Beni oyalama. Bana kimse canın sağ olsun demez. Beni oyalama. Bunca zemheriden sonra bu yüreğe tekrardan bahar gelmez. Demir attım şişenin dibine. Dişimi sıkıp susmazsam yalan olur, yok olurum. Gizimdesin. İçimdeki naraları boş caddelere atsam sonum olur, kül olurum. Beni oyalama. Savruk bir gemi gibi yıllardır öyle biriktim ki yanardağlar gibi patlar, duman olurum. Mazın bir gece vakti, şuurumun salahiyeti kaybolacak. Getir şimdi görülmemiş hesapları. Birkaç yudum köpek öldürenden alıp cüreti, gençliğimizi harcayan kağıttan kaplanlara yapacağım borcum olan ziyaretleri. Beni sakın oyalama. Nitekim az kaldı Azrail'le randevuma. Yılları yırtılmış bir film senaryosu bu. Yastığın altında iki vesikalık, bir de bıçak. Sessiz sessiz ağlıyor bir çocuk kaldırım taşında. Başında duran babası değil, bir kavurucu sıcak. Gözyaşını silecek mendili yok ama bir elinde parça parça tespihi, kulağında siren sesi. Beni oyalama. Kim sağ kalır, kim selamet bilinmez. Akıbetim uçurum, bir yanımdan tutuver. Haydi bir kez bakıver dikenlerini kuşanmadan. Sonuçta bazı dakikalar 22 kurşuna denk gelir hiç utanmadan. Beni oyalama. Gözümden sakınırdım. Gözümden düşmeseydiniz. Beni oyalama. Ölürdüm. Öl deseydiniz.